Sayın Başkan, değerli milletvekilleri, meclisimizin önünde ne denli saçma bir yasa tasarısı olduğunu çarpıcı ve sıcak bir örnekle dikkatinize sunmak istiyorum. Bakın, Fahrettin Altun'un hazırladığı dezenformasyon bülteni. İlk haber, 636 yıllık camiye PVC pencere taktılar. Bu diyor yalan diyor. Bu diyor yalan. Bu devletin resmi belgesi. İhlas Haber Ajansı da şimdi yayınladı. Diyor ki haberimizin arkasındayız. Keşke yalan olsa. Üstelik de resimleri de gösteriyor. Bakın resimler de burada. Şimdi siz 29. maddeyi geçirdiniz ya. Hapı yuttu birisi. Ya İhlas Haber Ajansı'nın muhabiri hapse girecek ya da Fahrettin Altun. Hangisi? Şimdi bir palavranız var. Mahkeme karar verecek. Ya arkadaşlar, bahse konu mahkeme Asliye Ceza Mahkemesi. Asliye Ceza Mahkemesi gerçeği araştırmaz ki. Ne böyle bir yetkisi var, ne böyle bir görevi var, ne de böyle bir kabiliyeti var. Ya saçma sapan bir yasa tasarısı. 50 yıllık hukukçuyum diyor Fethi Yıldız. Keşke olsaydı burada. Ben de kendime iyi ki 50 yıllık hukukçu değilim diyorum. Çünkü şahsen böyle bir yasa tasarısının altına imza atmış olmayı kendime yediremem. Siz de yedirmeyin. Buna evet demeyin. Bu uygulanamaz saçma sapan bir kanundur. Bakın öngörülebilir değil. Ne zaman bunun suç olacağı belli değil. Vatandaş ne söylerse, ne yazarsa, hangi Twitter retweet yaparsa cezalandırılacağı belli mi? Belli değil. Kapsamı ne? Nasıl karar verilecek belli değil. Diyor ki vatandaşı korku, panik, endişeye sevk etme. Bu yasanın kendisi, bizatihi kendisi zaten bu amacı güdüyor. Dolayısıyla bu yasanın aslında geçtiği zaman ihbar ediyorum birinci derecedeki sanığı Fethi Yıldız'dır. Çünkü halkı bu yasa tasarısı ile birlikte korku, endişe ve paniğe sevk ediyor. Diyor ki aranızda haberleşmeyin kardeşim. Tweet atmayın. Birisinin açıkladığı bilgileri siz söylemeyin, birbirinize iletmeyin. Çünkü hep birinizi alıp hapse atabiliriz. Hem de ne kadar? 1 yılla 3 yıl. Israr ediyoruz. Eğer siz bu kanun uygulanamaz da sizin sembolik bazı kişiler üzerinden bu kanunu uygulamak yoluyla topluma korku salacağınızı, panik havası estireceğinizi ve bunun üzerinden seçimleri almaya çalışacağınızı biliyoruz. Hiç olmazsa tutukluluk olmasın diyoruz. Orada bile değilsiniz. Amacınızın ne olduğu apaçık ortada. Bakın sizin amacınız şu. Seçime giderken sopalı bir demokrasi yaptınız. Sopalı demokrasi. Şimdi o sopanın ucuna bir çivi daha çakıyorsunuz. Ve Türkiye'yi getirdiğiniz yer demokrasiden hızlıca bir kopuştur. Türkiye'deki düşünce ve ifade hürriyetinin geldiği noktayı açıklamak bakımından bir küçük örnek daha vereyim. 3 ay önce Sayın Genel Başkanımız Türken Vakfı hakkında Tayyip Erdoğan'ın oğlu gönderiyor Türkiye'den. Kızı 60 milyon dolar Amerika'dan alıyor. Amerika'da gökdelen dikiyor dediler. Dedi. Nesi, hangi tarafı yanlış bunun?
Ve bu gerçek zaten, gökdelen orada duruyor. Vakıflar duruyor ya. Vakıflarda oğlunun ve kızının görevi yaptığı resmi kayıtlarda var zaten. Ama ne oldu? RTÜK bunu yayan kanallara ceza verdi. Ne dedi biliyor musunuz? Doğruluğu araştırılmaksızın ve soruşturulmaksızın açıklandığı için dedi. Ama ben buradan söylüyorum. Türken Vakfı'nın Amerika'da yaptığı gökdelen Türkiye'den Tayyip Erdoğan'ın oğlunun kızına gönderdiği, Amerika'ya gönderdiği 60 milyon dolarla yapılmıştır. Şimdi TRT3 yayınlıyor. TRT3'e ceza mı vereceksiniz? Verin hadi TRT3'e kapama cezası verin. Yani getirdiğiniz yerin nedenli saçma, nedenli akıl dışı olduğunu anlatmak için söylüyorum bunları. Dolayısıyla değerli arkadaşlar, böyle bir kanunu, böyle bir lekeyi kendinize yakıştırmayın. Son derece yanlış. Bir asliye ceza hakimi bu kararı nasıl uygulayacak? Emin olun gülecekler size, emin olun. Ve diyecekler ki bu kanunu kim yazmış diyecekler, kim geçirmiş, kim onaylamış diyecekler. Ve diyecekler ki mesela biz 300-500 bin kişiyi hapse mi atacağız bir anda, tutuklayacak mıyız diyecekler. Bu kadar dosyanın altından nasıl kalkacağız diyecekler. Ama siz de biliyorsunuz uygulanmayacağını. Ama seçimi kaçırmak için, seçimi bir şekilde almak için bunları yapıyorsunuz. Niye biliyor musunuz? Çünkü çok korkuyorsunuz. Çok korkuyorsunuz ama burada haklısınız. Çok korkmakta haklısınız. Çünkü biz geldiğimizde ülkeyi buraya getirenler, Türkiye'yi bir açık hava cezaevine dönüştürenler, demokrasimizi yerlere, böylesine yerlerde süründürenler, anayasayı her gün ihlal edenler, haram para yiyenler, devletin bütçesini talan edenler korkmalıdırlar ve korksunlar. Size de korkmayı tavsiye ediyorum. Genel kurulu saygıyla selamlıyorum.